Never forget, I am the fastest man alive.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün yeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün izleyicilerle bir ve birin e, yeni bölümündeyiz ve bugün yanımda Nail Reis var. Reis. O beni duymuyor. Evet. Aldım. Niye bu kadar kolay aldım bilmiyorum. Şey nerf miydi lan? Glock. Neyse, inşallah yememiştir. Ee, şöyle bir tane Deagle. M P Freestyle üç. Evet, Deagle Pro'su. <clears throat> Evet, evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, daha çok için. Ee, sizleri de alacağım yani. Yani siz de aşağı yorum atın. Ben de sizi alırım. Evet. <laughs> Bir one tap atayım dedim. on beş tap oldu. O ne lan? <laughs> O ne demek öyle? Ee, siz de aşağıdan e, trade link aman. Ee, neydi lan? Heh, profil link, linkini zaten arkadaşlar. Ben sizi davet edeceğim. Ee, hepinizi davet edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, Nail'i de eziyorum. <laughs> Tabii ki şakaydım. Ee, öyle bir şeyim yok. Zaten Nova dördüm. Ne bekliyorsunuz ki? Ee, hadi Nail. Oyna. Adam A W P'ci herhalde. Ama bana A W P fark etmez. Ee, A W P'nin üstüne düz rushladığınız zaman e, onu alırsınız arkadaşlar bu arada. Bu da bir taktiktir. Ee, hadi on altı sıfır mı bitecek lan? İsteyene eğim dersi verilir. Evet. Ee, evet. I, I, I alışkanlığından bırakmak istiyorum artık I, alışkanlığını. Ee, şuradan şunu alacağım. S S G almak istiyorum. A W P'nin üzerine rushladığınız zaman alırsınız dediğim gibi. üç yüz altmış please. Olmadı. <laughs> Oy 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 oy. üç yüz altmış attım. üç yüz altmış. Evet. Ee, siz de aşağıda profil linkinizi bırakın, ben size ekleyeyim. <laughs> Nail, Nail. Neden böylesin Nail? <laughs> Yalnız söylediği komikti. Teşekkürler, o kadar iyi oynamıyorum aslında. <laughs> Evet. Birazdan çıkıp gidecek, emin olun. Siz de istediğiniz şeyi söyleyin arkadaşlar. Ee, yani Deagle, A K, e, istediğinizi söyleyin. Dur bir daha, bir kere daha üç yüz altmış. Ah be. <laughs> Of, elimle kütledi lan, yetmiş sekiz vurmuşum. İlginç, interesting. Ne alsam? Ne alsam? Şey alacağım. Şey, e, P iki yüz elli. <laughs> Zırh alıyor mu? Vallahi merak ettim, zırh alıyor mu? Ee, şuradan tam tam. Of, oy, oy. <laughs> Efsane vurdum, efsane. Evet. Helal be, helal. Helal olsun koca yürekli. Koca, helal olsun koca Nail. Bu arada Sinan ekliyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani bunların hepsini kabul ettim. Siz de ka-, e, gönderebilirsiniz. Canım arkadaşım, lütfen videodayım. Senle de çekeceğiz Enrico. <clears throat> Evet, <laughs> çevrim dışına aldım.
Hadi al lan, hadi al beni. Ee, good off kardeşim. Kardeşim good off. <laughs> Good fuck mı? Good F ne lan? G F ne? Hep G F ne lan? Ben U S P S oynamayı yine oynamak istiyorum. U S P S candır. U S P S can. Dır. Lan zil çalıyor. Bir dakika geliyorum. Geldim bu arada. <coughs> Ee, U S P S ne kadar, neden çok seviyorum? Çünkü U S P S yani isminde bile şey var. Ee, ama ben şimdi ne oynayacağım? Ben ne oynasam? Ben bunu oynayacağım. Hiç aldığımdan beri hiç kullanmadım. Oha, bir direkt kafa, direkt kafa. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir şey diyeceğim mi? Videodasın. <laughs> Evet.
Beni zaten.
Ne dedi, ne diyeceksin? Nail Reis ne diyeceksin?
Ha söylüyorum işte e, arkadaşlar Umut'un kanalına abone olun. Zaten neyse işte abone olun, like atmayı unutmayın. E, bu pro arkadaşı izleyin bakın hala öldürüyor artık, ben bir şey demiyorum.
<laughs>
Neyse bay bay.
Bay bay.